Anladım. Tamam. Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Men birazcık özüm barada tanıtayım. Men yaklaşık bir senedir Forever Living Products firmasının içindeyim. Ee, ürünleri kullandım. Ondan sonra e, bu firmanın nähili firma olduğunu e, öğrendim. Hala da öğrenmeye devam eden ve men bu firmada e, hem ürün kullanıp hem de e, kullandığım ürünleri e, etrafımızdaki arkadaşlarımıza, e, böyle yakınlarımıza tanatarak, bu firmanın ürünlerinin faydalarını anlatarak para kazanmak için, böyle kariyer atlamak için e, güzel bir gelirinin olduğunu gördüm ve öğreniyorum. Yavaş yavaş da öğrenmeye devam eden arkadaşlar ve bugün e, bu firmada ilerlemek için, kariyer atlamak için yedi adımlı size ilk e, ilk kez, yani mesela ilk kez e, tanıştırmak istiyorum. Yani öz bildiklerimi sizle paylaşmak istiyorum ve aktarmak istiyorum sizlere. E, şimdi sadece bu Forever Living firmasında değil, hayatımızda bir iş etmek istiyorsak ya bir yere gitmek istiyorsak mutlaka e, iyice düşünüyoruz. Yedi ölçek bir kere kesiyoruz. Yani bizim ata, atalarımızdan gelen söz var. Yedi ölçe bir kes. E, biz bu yani bugün sadece özümden özüme e, primer getirip aytmak istedim. Çünkü bu işe nasıl geldim, nasıl yedi adımları hayatımda gerçekleştirdim, onları aytmak istiyorum. E, bana bu Forever Living firmasını e, tavsiye ettikleri zaman şöyle düşündüm, benim aynı yedi ölçüdüm, bir kestim ki denemek istedim. Ondan sonra ürünlerini kullanmana başladım ve hayal ettim. Buraya geldiğimizde yedi e, adımın ilk ilk basamağı hayallerimiz, arzularımız, isteklerimiz. Arzularımız. Ben e, kendimin sağlık problemim olduktan dolayı hayal etmiştim. Dedim ki bugüne kadar doktora gittim falan, hiçbir e, faydasını görmedim. Dedim Forever Living firmasında bir deneyim ve kafamda şunun ürünleriyle, Forever Living firmasının ürünleriyle e, gelerde mene ileride e, iyileşirim, e, tamamen eski sağlığıma kavuşurum diye hayal ettim. Öncelikle kafama yazdım bunu. E, kafamda e, bunu uyguladım. Ondan sonra benim e, hayallerim yani bu, yani en esas birinci hayalim sağlığıma kavuşmak, eski sağlığıma kavuşayım diye hayal ettim. İkinciden de hayallerim, böyle arzularım, hayallerim baya baya da var. Yazdım bunları. Yazdım ve e, bu hayallerimi gerçekleştirmek için gerçekleştirilecek bir şekilde de göz önünde canlandırabiliyorum. Mesela bir iş etmek istiyorsak önce göz önümüzde canlandırıyoruz. Ondan sonra da gerçekleştirmek için hareket ediyoruz. Bu işte de ilk e, adımımız hayaller. Hayallerimizi, arzularımızı, isteklerimizi bir güzel bir defter bularak, bir tane defter alarak yazsak mesela.
E, yazarak başlamak başladım ben kendim başladım ve ilk hayalimde ha- e, hastalığımdan iyileşmek, eski halime gelmek. İkincisi de ya baya baya da hayalim var. İkincisi de mesela e, şuraya Türkiye'ye geldiğimiz zaman diyoruz ki ev alacağım, araba alacağım. Öyle hayal ediyoruz, öyle gözümüzde canlandırıyoruz. Biz de burada e, böyle sadece sağlık problemli problemimle ilgili değil de başka hayallerim var. Göz önümde canlandırayım, e, gerçekleştiren yani kafamda gerçekleştirdikten sonra bu Forever'ın birinci adımını etmiş oldum. Ben mesela hayallerim var. Şöyle bir hayalim var ki kimsenin dışarıdan bana ay bu iş olmuyor, bu iş, e, bu işle hani pusto iş falan dediklerine dışarıdan bir bana hani e, ne doğru ne doğru cevaplarına da bakmayacak kadar hayallerim var bu birinci adımda. Onun için bu kimseye de bakmıyorum, kimsenin gepine de kulak asmıyorum ve hayallerim için yola çıktım ve devam ediyorum. Burada bir, bizim birinci adımımız hayaller, hayallerimizi gerçekleştirmek. İkinci adımımız e, böyle telefonumuzdaki e, kontaktımız yani kontaktımızda kaç kişi var? Mesela öyle bir deftere yazıyoruz. İkinci adımı. Birincisi hayaller, ikincisi de listemiz. E, hayallerimizden sonra listemiz geliyor. Listemize de şöyle telefonumuzda kim varsa yazıyoruz. Mesela bu işte e, öncelikle öz etrafımızdakilere, amcamız olar, dayımız olar, kardeşimiz olar, kuzenimiz olar, hiçbirisini e, boş geçirmemiz, geçirmememiz gerek. E, ve boş geçir, geçirmeyelim yani diyorum. Çünkü mutlaka birisinin olmasa da birisinin bu işe ihtiyacının ihtiyacı olabilir. Mesela bir kimisinin sağlık problemi ola- olabilir, kimisinin maddi e, sıkıntıları olabilir. Ve e, çev- öncelikle öz çevremizi, ondan sonra da e, dışarıdan mesela kardeşimizin ak- e, e, arkadaşları olabilir, kuzenimizin gene kuzeni olabilir. Öyle öncelikle öz çevremizi e, yazıyoruz. Ondan sonra onların çevresini yazıyoruz ve fırsat bulup bu işte yer almak istiyorsak fırsat bulup bu e, yazdıklarımızı aramaya başlıyoruz. Mesela arap bu işi anlatmaya başlıyoruz. Bu da davet. Bu da üçüncü adime davet oluyor. E, davette de şöyle diyorum, hani şu e, listemize yazdıklarımız var ya, onlara bizim özel bir zaman ayırmamız gerek bu işte. E, davet davet etmek gerek. Mesela şu listedekilerin A'dan Z'ye kadar yazdıktan sonra tek tek e, arayıp bu işi, bu fırsatı e, anlatmamız gerek. A'dan Z'ye kadar önce özümüz öğrenip ondan sonra da bu işin neredeyini anlatmamız gerek. Mesela e, ben öz kardeşime şöyle anlattım. E, bu davette ondan anlatmak istiyorum.
Mesela ben kardeşimin nasıl işte, işte çalıştığını biliyorum, ne kadar maaş aldığını biliyorum. Ve e, zamanı olmayıp da sürekli yirmi dokuz gün çalışıp bir gün maaş alıp o maaşı da böyle e, giderlerine e, böyle payladığında mesela giderliğine verdiğinde özüne bir miktarcık küçücük bir e, miktar kaldığını görüyorum ve kardeşime dedim. Kardeşim dedim, bak ben senin durumunu görüyorum. Ben şöyle bir firmayla tanıştım. Şöyle bir ürünleri var. Hiçbir şekilde piramide olmayan, yüz altmış sekiz ülkede çalışıp duran, yedi yirmi dört çalışıp duran bir firma. Güzel ürünleri var. E, güzel de geliri var. Bu işte senin boş zamanının olduğunu da biliyorum. Boş zamanını boşa harcama. Gel, şöyle bir iş var. Dinle. Dinle gör. E, tamam abla ben yapabiliyorum. Yapacağım. E, deyip söyle e, deyip hani aklında e, şey yaparsan gel bu işte başla dedim ya mesela kardeşlerime. E, bazıları hani ondan sonra onları araştırmaya başladılar ve bazıları onu onların arkadaşlarına şu anda e, sektör çok ya böyle mesela Avon, Oriflame gibi her hile böyle sektörler olduktan so- sonra onlar da aynı onun gibi bunun sistemle çalıştığını bilmedikten sonra her türlü böyle şeyler geliyor aklına. Ondan sonra arkadaşlarından dolayı da böyle arkadaşlarına danıştığı zaman da onlar da öyle ay boş ver öyle işler falan dedikleri de oldu. Hala araştırıyorlar mutlaka bir şeylerini bulmak için falan araştırıyorlar. Ee, ben yine de dedim bir tane tanı e, kardeşime öyle dedim. Ondan sonra da bir tane tanımadığıma da e, Holsat diyen bir tane kız yani ceviz satıcı bir tane kıza e, şöyle dedim. Gittim ceviz almak istedim. Aslında ben ceviz alma niyetim yoktu. Gittim o kızla böyle hani e, konuşmak için. E, ondan sonra dedim ki burada dedim işlerin nasıl gidiyor? Selamlaştık falan. Burada işlerin nasıl gidiyor dedim. Bu da bir davete geliyor diye düşünüyorum. Ondan sonra e, oluyor hani dedi müşterinin gelmesine bağlı bu işler dedi. Ondan sonra dedim e, senin dedim bu e, o çalıştığın yerde dedim oturup çalıştığın yerde dedim asgari ücretin iki katını alabiliyor musun dedim. Ondan sonra nerede dedi o bana. Nerede dedi. Bu da Gülperi Daşdemir'in eğitimine gittiğimde öğrendiğim. Bunu hemen uygulamaya çalıştım. Asgari ücretin iki katını alabiliyor musun burada dedim, çalıştığın yerde dedim. Yok nerede dedi, öyle bir şey var mı abla dedi. O zaman dedim sana bir şey bir iş teklif etsem dedim. Şu dedim, ceviz satıyorsunuz, evet satıyorum. Oturduğun yerde dedim, oturduğun yerden yüz altmış sekiz ülke ile çalışmak ister misin dedim. yüz altmış sekiz ülkede e, yüz altmış sekiz ülkenin güvenip çalıştığı bir firma var dedim. Bu da bizim e, şurada var yani dedim. Burası dedim sizin memleket dedim. Şurada çalışıp duran dedim. E, näçem bir dedim yani sayısını aýtmadym. Näçem bir dedim insanın çalışıp para kazanıp dedim. En dedim yükseklerden bakan bir işi var dedim. Şöyle dedim.
Çalışmak ister misin dedim. Senin dedim bu dedim çalışma saatlerin dedim benim hani izin günüme ya da boş saatime denk gelirse dedim sana anlatayım. Böyle ayaküstü olmuyor bu işler dedim. Ondan sonra dedi ki e, siz benim dedi numaramı alın dedi. E, men boş wagtym size dedi WhatsApp'tan dedi mesaj atayım. Öyle siz bana anlatın dedi. Ben şöyle bir tane e, ceviz satan kıza da anlattım işte şöyle. Ondan sonra kardeşlerime de anlattım. İşte böyle böyle etrafımızdakileri kaçırmadan e, davet etmemiz gerek. Bu da bizim benim bir e, soğuk kontaktım yani hani davet et, ettiğim diye düşünüyorum. Ondan sonra davet böyle. E, ondan sonra davetten sonra da marketing plan. Mesela e, bu işi birine sunduğumuz zaman bizim marketing planı A'dan Z'ye kadar kendimizin öğrenmemiz lazım. Kendimizin bilmemiz lazım. Ve e, hem de e, bu marketing planı öğrenmesek mesela öğrenmesek mesela hani hiçbir şekilde e, nasıl gelirinin olan olduğunu bilmeyip e, kaç prosent böyle bir adam getirdiğimiz zaman kaç prosent para gelecek, yani kaç prosent inecek, e, ürün aldığın skidkaların kaç olacak, onları bilmesek biz e, bu işe kimseyi çağıramayız. Çünkü öncelikle özümüz bilmemiz lazım. Ve ben de bunu e, öğren, öğrendim yani kafamdakileri e, rahatlıkla aydı biliyorum. Mesela öğrendiklerimi rahatlıkla aydı biliyorum. Marketing plan bu da e, görüşmede mutlaka e, mesela bazı insanlar sağlık problemi değil de böyle hani para geliri e, para gelirine böyle bak bak bakabilir yani. Bazıları da yok ben dedim para istemiyorum sağlık problemi var diyebilir. E, sağlık problemi olanlara sağlık konusunda mesela hani ürünler konusundan e, rahatlıkla aydabilmemiz gerek. Yok ürünler ürünler istemiyorum bana e, gelirlerinden bahsettiğinizde de gelirlerinden de e, rahatlıkla bahsedebilmemiz için biz bu marketing planı ya da hani ne iş yapıyorsak o işi iyice e, öğrenmemiz gerek. Burada marketing planı da öyle yani. E, ondan sonra daha nasıl olunar? Daha nasıl olunar diye daha da şöyle e, benim kafamda uyguladığım mesela biz atıyorum e, altımızda ekip kurduk. İki tane, üç tane bizim ekibimizde insan var. Bunlar geldiği zaman şimdi kayıt oldular. Bazıları diyebiliyor ki hani ben sadece ürün kullanmak istiyorum. Ürünleri bana tanıtın. Tamam. E, bu konuda gerçekten bizim net ve doğru şekilde onlara e, yönlendirmemiz gerek.
Ürünler hakkında da bizim bilgimiz olsun ki altımızdakiler yok men marketing plan istemiyorum, mageler istemiyorum, ben sadece ürün kullanmak istiyorum dediği zaman ürünlerin hangi ürünün nasıl içilir, nasıl kullanılır, nerelerde kullanılır onları öğret öğretmemiz gerek ve e, doğru düzgün bir şekilde ona ileride nasıl olacağını anlatmamız gerek. Mesela ürün isteyenlere ürün istemeyip de hani yok ben e, para, para gelirini istiyorum dediği zaman da onların hayal edebileceği yere bizim bu işte onları net ve doğru düzgün şekilde götürmemiz gerek. E, marketing planı da orada hani gelirini mesela gelirini anlatıp mesela bu işte e, kişinin e, daha e, nasıl para nasıl paraları kazanıp nasıl kariyerler atlayıp nasıl da böyle hani ne diyeyim nasıl para kazanıp nasıl da böyle gelirlerinin olduğunu bu işte nasıl e, bu işte olup da nähili derece yettiğini doğru düzgün anlatmam anlatarsak bu da bizim daha nasıl onlar diyen e, lessensamız diye düşünen yani öz kellemde. E, ondan sonra da yüzde yüz ürün tüketici olmalı özüň mesela bu işte e, yer almak istiyorsan, ekip kurmak istiyorsan, kariyer atlamak istiyorsan yüzde yüz tüketici olman gerek. Men e, neredeyse yüzde elliden aşağısı deyip düşünüyorum. Çünkü iki yüzden fazla ürünleri var. Nasıl olsa ben kullandım diye bilen ürünlerimi de şöyle de göstermek istiyorum. Kullanyan, kullandığım ürünleri rahatlıkla e, herkese de aydı bilen. Nasıl içilir, men nasıl kullandıysam, mende nasıl yararları olduysa aynı şekilde de e, bu tavsiye ettiğim insanlara rahatlıkla aydı bilirim. E, mesela bu işte ürün kullan kullanmıyorsak bizim anla, yani bizim bu ürünleri reklamı edip e, kişilerin önüne çıkıp kullanmadığımızı bizim e, sözlerimizden, e, yüzlerimizden e, anlaşılıyor. Mesela ben atıyorum şu koltuk altıyı kullanmadıysam ben buna e, reklamını yapıyorum. Evet, reklamını yapıyorum ama e, bunun içini açıp görmediysem içinde ne var ne yok sastavında onu bilmiyorum. İçinin renginin nasıl olduğunu bilmiyorum ve ben biraz e, saçma sapalak böyle bir şeyler diyorum müşteriye ve o müşteri hemen benim e, bu ürün hakta bilgimin olmadığını dışarıdan anlayabiliyor. Ama ben bu ürünü kullandıktan sonra sastavında ne var, içinin rengi nasıl, nasıl faydası var, nasıl böyle e, avantajlı dışarıda piyasadaki ürünlerden bunun e, avantajı nasıl hepsini müşteriye anlattığım zaman ben burada e, ürüne Hem rahatlykla sunubilýän, hem rahatlykla tavsiye edip o müşteriye bu ürünü satabilýän. Ee, onun dışında da ürünlerin hepsi de aynı şekilde. Ee, böyle yaptığımız zaman ürünleri biz kendimiz kullandıktan sonra rahatlıkla ayırabiliriz. Bu da yüzde yüz e, ürünlerine tüketici oluyor. Bir de en son baskançakta e, özünü geliştirmek. E, sadece men, men düşüncem yani sadece e, bu Forever'da değil. Sadece e, mesela biz Türkiye'ye geldik, şuraya geldik. Biraz insanın içine çıktık. E, kültür gördük. Hani yani yabancı kültürü gördük. İnsanlar bile iletişimdeyiz. Ondan sonra bunların e, nasıl diyeyim, bu- bunların mesela e, aile terbiyesini falan görüyoruz çalıştığımız yerde. Ondan sonra diyoruz ki biz kendimizle bunlara biraz e, deňeşdireyim. Mesela ben kendi adıma konuşayım. Ben kendimle kendi gören ülkemdeki terbiyem, yaşayışımla buraya gelen son arasındaki farkı bayağı var. Bayağı da şey yaptım. Böyle baktım. Baktığım zaman dedim ki biraz e, değişmek lazım. Gerçekten değişmek lazım. E, ondan sonra özünü geliştirmek. Mesela şöyle e, Forever'a gelince de baya baya değişimler yaptım ben kendimde. Kendimi değiştiğimi biliyorum. Başka bir işte olsan da kendini değiştirip mesela kendini olduğun yere ait ait görüp yani göz önünüze getirin, şişman bir adam zayıf olmak istiyor. Şekle girmek istiyor şişko bir adam. Ondan sonra onu şu şişkoluğu e, böyle gözünün önünde canlandırabilirse o güzel şekle girebilir. Asla giremez. Çünkü hem zat böyle e, zayıflamak istiyorum, böyle şekle girmek istiyorum dediği zaman e, beyin hop diye tamam süper diye ama beyin e, bizi yönlendirdiği için önce beynimize sokmak lazım. Bunda özünü geliştirmekte de aynı sesli kitaplar dinleyip böyle kitaplar e, uspešny adamların böyle hani başarıya yeten adamların kitaplarını dinleyip okuyup ondan sonra böyle e, nasıl diyeyim seminarlara katılıp yani bir e, kariyere atlamak istiyorsan yani hani bir başarılı olmak istiyorsan seminarlara katılıp ondan sonra böyle hani toplantılara girip toplantıda özün näle alıp barmaly, nähili değiştirmeli yani şöyle e, şeyler yaptık zaman özümüze e, geliştirip geliştirirsek her bir işte mesela her bir işte özlerimizi geliştirirsek başarılı olabiliriz diye düşünüyorum. Eee ben, benim yani bugünlükçe Tayland'ın böyle hani ilk kez olsa da bile böyle küçük küçük biraz e, şey oldu. İlk ilk kezim ya e, onun için şöyle şöyle tayinlandım bilmiyorum size güzel bir şekilde sunabilendirin diye düşünüyorum. Bundan sonra da daha daha da böyle e, kariyerleri atlamak için böyle hani e, Hayallerimizin peşinden gitmek için, daha sürekli davetiyeler olup ekip kurmak için e, bayağı da gücümüz bilen, hucumuz bilen yapışarsak özümüz, öncelikle özümüz geliştirirsek bunları yavaş yavaş çıkıp basgançaklara çıkıp en başarılı e, en başarılı basgançağa çıkabiliriz diye düşünüyorum.
Süper.
Yani özüm aklımdan. Önce özünü geliştirmek, ondan sonra da hani e, bir şöyle hedef hedef olsun diyorlar mesela, şöyle hedefin olsun ki dışarıdan en güçlü hedefin olsun, dışarıdan gelenlere mesela e, dışarıdan ay bu iş bolanok, ay ol bolanok diyenlere bile bakmayacak kadar yoluna doğru, yani bir kulağın kör, bir, bir gözün kör, bir kulağın sar olursa sen bu işte yol alabilen diye düşünüyorum. Öz, öz kafamdan. Onun için de hem özümüz geliştirerek hem dışarıdan gelenlere bakmadan listemizi çoğaltıp bol bol ürün tüketip e, aslı altımızda kurduğumuz ekibe de gidebilecek yollarını gösterip zaman ayırıp onları işlersek kariyerimiz en yüksek kariyerlerde olur diye düşünüyorum. Ve bugünlükçe böyle küçücük olsa güzel sunabilendirin diye düşünüyorum arkadaşlar.
Çok güzel, ağzına sağlık gerçekten.
Evet, sağ olunlar. İşte benim sağ ol.
Ağzına sağlık. Ağzına.
Ee, bugünkü ilk yedi adımım böyle yani. Küçücük küçücük yazdım. Şöyle yazdım. Bir liste sığdırdım yöne.
Ee, ağzına sağlık.
Teşekkürler. Ee, bu da daha daha da hani ileride büyük büyük şeylerle, çünkü yaşıyorum ya bunları. Şimdi hali birinci adımındayım. Hayallerim var. İkinci adımım listem de var. Üçüncü adımım davetiyem. Şu an davetiyedeyim ben. Yavaş yavaş. Bir yandan da özümü geliştirmeyi de e, özleştirmeye çalışıyorum. Hani bayağı değiştiğimi de biliyorum. Öyle yani. Nasıl olduysa da
Güzel, ağzına sağlık Vaslış gerçekten.
nasıl olsa da sizler, evet,
Evet, ağzına
Güzel.
sizlerden yani hani
sağlık. Men zapis ostanowit edeýin, soň gepleşeli arkaýyn.
teşekkürler.
Evet.
Tamam.